İyi ki onun var ha. Ne oldu? Niye çalışmadı?
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar e, boyamız bitti. Ondan sonra şimdi nasip olursa e, kalekimi koydum, suyunu koydum. Jeneratörü de çalıştırıp taban kale bodurumuzu döşemeye, döşemeye başlayacağız Hatice Hanım.
Çırpıcıyla çırp bakalım bir.
Evet. Jeneratör de olmasa vay halimize.
Kocaman çırpıcısı var arkadaşlar burada.
Biraz su koyayım değil mi?
Anlamıyorum.
Biraz su koyayım diyorum yani.
He, eli niye titredi?
Yorulmuşum.
Çünkü bu yanlı arkadaşlar akşam güneşi vurdu. Bu taraf gölge Ali.
Çekil şunları bir kaldırayım o zaman.
Onlar oraya rüzgar atmasın, oraya şuraya koysana.
Şurada dursun.
Şeyin üstüne koy o zaman onları.
Bir dakika Hatice.
Onlar lazım olur. Oraya gölge. Oradan başlarsın. Yarın da şu oda şuradan şöyle çıkarsın. İşine karışmak gibi olmasın da. Yani güneş, güneşte uğraşacağım.
Eh biraz karışıyor ama.
Güneşte olmaz Ali, güneşte.
Biraz karışıyor ama idare eder.
Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Daha güneş, akşam güneşi şöyle söyleyeyim biraz daha, biraz daha buraya vurduğu zaman sıcakta durulmaz. Ben de diyorum ki ne? Şuraya gölge her şurada yapıvereyim. Ne var onda yani? Güneşte çalış mı diyeyim yani? Laylon ha, ısladıydım ya.
Ya altı da ıslakmış ha.
Laylon dolunca bak sararmış altı. Bir şey olmaz ondan.
Şey.
Onu rüzgar atmasın.
Şuraya koyacağım.
Kapının arkasına koy da. Şu parçalar lazım olur. Onları ben bir alayım arkadaşlar. Kalekin hazır. Bir sana, onu oraya, onu oraya, onu oraya boşalt. İnşallah tüm boşaltacağız Ali.
Az kaldı.
Şunun altında bir iki köpük var ya. Bir şey olmaz öyle.
Hı?
Şunun altında bir iki köpük var da alayım bunları. Neyle süreceğim altına?
Malam vardı ama gördün mü?
Mala.
Arkadaşlar, kale bodrumumuz bu.
Parkiye benzeyen olsun dedim ben vallahi.
Evet, bu şekilde bir süpürgelik yaptım mı tadından yenmez.
Süpürgelik olacak mı diyor.
Evimizin gönyesi de o kadar güzel ki tam eşit bir şekilde.
Diyorum süpürgelik olacak mı ki ne?
Süpürgelik mi?
He. Yok ya, bilmiyorum da.
Biraz kalekimimiz tam buraya kadar olmuş. Cıvıtını böyle. Hatice Hanım, hani bizim şu takozlar vardı ya.
Takoz ne?
Az önceki
Takoz.
Neyse ben alırım onu.
Takoz tok.
Şu arasına poşetin içinde var diyor orada.
He, mandal de bari ne tokası. Hep ters değil ya bu. Takos mu da o mandal tutmuyor. Desen anlayacağım. Yine de iyi anladım ha, al.
Öyle mi oldu?
Şu mandal takos değil ki onlar. Saçını tutturacağım onların. Şöyle yakından arkadaşlar. Oturayım. Ali'nin elinin tırtıl. Barak. Alo.
Aha.
Ha.
Bu böyle
Baştan mı gideceğim?
bu taraftan ağrı gideceğim işte böyle.
Tipe doğru mu gideceğim? Bu iş zor ya. Dizler tutmaya Ali.
Yok, niye zor olsun?
Dizler dizler diyorum.
He.
Bu kuple şey yapmaz onu diyorum.
Bakalım zor mu kolay mı?
Dizlerin bukuyorsun ya, o yüzden demek istedim. Dizlerini diyorum. Onları ne örüyorsun öyle? Şu koşuyacık daha koyaydın ya.
Şimdi fayansımızı şöyle koyalım, tamam mı? İyi mi böyle?
İyi. Dibe doğru yanaştırabilirsin.
Fazla dibe de koymayalım.
Ha, dibe olsun.
Şimdi
Dibe olsun. Onlar ne için?
bak bunları böyle koyuyoruz, tamam mı? Kupe
Aralarına be, dez çekmek için.
kupe kupe. Ne diyorsun ya hani.
E, kupesini kulağına taktın da ben de diyorum ki aralarına ırık olsun deyip dez çekiyor ya.
Ondan sonra ha, aynen.
Onun için koymuyor mu?
He.
Birbirine girmesin diye.
Aynen.
Onu koymadığın zaman şey çekmeye gerek kalmıyor. Dez.
Hani şu demin bunlar lazım olur mu diyordun ya.
Ney la?
Kopuk. Şunlardan. Ha. Bir bundan. Bir tane de bundan.
O ters mi olacak?
Evet.
O niye baş yukarı?
Hı?
Biri baş aşağı, biri baş yukarı. Dur. E, tokasını niye takıyorsun ki kulağına?
Oynamasın yerinden değil.
Hı?
Ali lan.
Evet.
O dessiz arasına birbirine girse nasıl olur?
Olmaz.
He?
Olmaz.
Olmaz ha ya.
Evet.
Arkadaşlar ben parkeye benzeyen seçtim vallahi. Bilmiyorum, şöyle bir renk.
Daha güzel oluyor.
He.
Şimdi tekrar arkadaşlar bunu böyle yapmazsak
Yine. He.
fayansın üzerine yapışır. O da çirkin bir görüntü. Kazımaya uğraşırız tekrar.
Ama dez yaparken yine aralara batacak Ali. Yani. Şey yetecek mi elindeki beyaz tokası?
Var bir poşet var mı?
Nerede kim bile?
Ne?
Kim bilir nerede?
Yok, buralarda. Ön ayarlar var.
Hmm.
Şimdi bunu koyuyoruz. Bir tane yine şundan koyalım.
Şöyle bir arkadaşlar, yapan arkadaşlarımız olursa onu göstermek istiyorum Ali'nin demek istediği. Bakın şu şu şekil şöyle si var. Ötekini bulabileceğim mi? Bir de şu şekili var arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi değişik yani. Ben de böyle daha yeni farkına vardım. İki çeşit, bir aşağı geliyor, bir, yok, bir yukarı geliyor. Olur ya, yapan arkadaşlarımız olursa. O yüzden göstermek istedim hani.
Şu kopuk olanlar vardı ya Hatice şurada demin. Onlardan şöyle bir tabağa koysan da azıcık.
Koparttıklarımı attım bir ikisini ben dışarı.
Yok, onu değil.
Şeyi mi istiyorsun? Dur.
Hadi.
Şuraya ayırdıklarımızı.
Ha, onlar.
Dur, çelik tabak vardı, ben ona hemen. Şöyle bir çelik tabağımıza. Ali şunları diye. İyi ki atmadım onlara, gitsin. Sümürüp atacaktım. Bunlar banyoya kullandığı şeyler. Al al. Şuna da koyabilirsin. Tabağa zor olursa.
Şu.
Hepsini. He?
Ben biraz yapayım Hatice. Tut.
Arkadaşlar benim çok hoşuma gitti. Görmüş olduğunuz gibi rengi şöyle tam parke rengi arkadaşlar.
Parke deseni diye.
E, deseni de hoşuma gitti. Ali düz alacaktı. Banyonun altı gibi ne oldu?
Ha, ha, vallahi iyi akıl ettin ha, şeyle uğraşmadan.
Değil mi?
Tabii canım. Şeyle alaştan o malayla doku doku ve cıvık oluyor ya zaten. Diyorum ki bunun büyükleri vardı arkadaşlar, koca koca. O da makine yok. Makine olmayınca olmaz değil mi Ali?
Tabii ki.
Hayırlısı diyelim be Ali. Yapılınca koca oda oldu ya. Yatağa Allah izin verirse Ali şöyle diyor da ben şöyle ortalı düşünüyorum Ali. Ortalı şu şekil. Ufak komodinleri yanlarına, başlara. Zaten yatak Polatlı'daki kadar buradaki büyük değil. Polatlı'daki biraz daha büyük. Enli yatak arkadaşlar. Her şeyin demek ki Ali malzemesi olmasa olmaz.
Malzeme olmaz mı?
Tırtıl, tırtıl olmasa bak. Fazlasını alıyor geliyor bu tarafa, gördün mü? Bir de kat olursa olmuyor ya.
Aynen.
Ne güzel la. Allah. Bu hoşuma gitti benim Ali.
Ne bu mu?
Şu dibe ecik baksana. Şu dibe ecik bak koysana canım.
Şuraya mı?
Yo yo.
Yok.
Köşedeki dibe ecik daha koy. Şu hoşmaların bununla şura boş bak dip.
Şuraya mı? Oraya kalsın. Oralar dersi ismi önemli değil.
Dip dip dip. Orada demedim. Banyodan tarafı dedim. Heh.
Or oraya bir gelelim.
Olsun. Biricik şey yapsa kımıldası olmaz Ali. Ama rengi güzel oldu, iyi oldu.
Şöyle bir de fayans uzatan olsa buna şunları bir uzatabilsek.
Vallahi ne olsa o kadar da bilemiyorum yani. Hani
Şuraya böyle.
onun sağ solu önemli değil ki.
Öyle aynı.
He he, sağ sol önemli değil. Yani bir uzun bir kısa, bir uzun bir kısa. Ama şu onlar nasıl olmuş biliyor musun? Bak ikisi fayansların Ali. Şu tarafları şey yapmış. Renkli olanlar. Öyle de koyabilirsin. Öyle daha güzel hoş duruyor bence. Ne demek istediğimi anladın mı?
Aynı işte.
Onu demiyorum. Diyorum ki şunun ikisi bak. Şunun bak şunun şöyle gelmiş. Bundan bu tam gel.
Tamam işte o kendi ayarlıyor.
Öyle mi oluyor?
Ama bazen benim elimde değil ki.
Hı. Aha bak.
Tutmuyor bazenleri.
He.
Tutsa
Hepsi aynı bir hizaya aynı şey gibi gez.
senin dediğin gibi olmuyor işte bakın.
Şu tarafa çevirdim mi oluyor mu? Oluyor bence.
E?
Payası bu yana çevirdiğin zaman hepsi olur. Hala. Yani.
Olur. Bir de onları sokması var tek tek aradan.
Yok. Çektim çıkıyor.
Şeyin burnuyla çekeceğim. Bir tanenin içinde kaç tane var la?
Bunun içinde say.
Dur, dört oldu.
Şimdi sen şöyle diyordun değil mi? Bak uymuyor birbirine hepsi.
Uyumuyor. Şunu çevirsene bir. O bir tarafını çevir.
Olmuyor. Olmuyor, olmuyor. Olmuyor. Senin dediğin anlıyorum ben de.
Ha, niye öyle etmiş de bayaklar? Yani şu anda çok güzel desenle geliyordu da o yüzden dedim.
Yok, o da oraya geliyor, bu da buraya geliyor. Bak bu buraya geliyor ama birileri ama yine iyi.
Hmm, şunlar çok uyum sağladıydı.
Yine de iyi, uyum sağladı, iyi.
He he he. O yüzden. Aha burada var mesela bak bunda fayansın hem de iki parça. Yani. Yani. İki daha alır mı anca? İki, dört, beş. Bence içinde sekiz tane neyin anca. Oo, iyi kalem.
Gördün mü? Hiç hata yok.
Tamam. İyi, güzel, çok güzel.
Terazide de sıkıntı yok, hiç sıkıntı yok.
Yok. Güzel, güzel. Bence de iyi oldu. Çünkü altını tırtıklarken güzel çekeyim ya. Şöyle iki tane daha anca sığar herhalde.
Nereye?
İnşallah tam dekkeli de kesmeye uğraşmazsın buraya. Fayans şeyini diyorum makinesiyle. İki daha da diyorum uğraşmazsın kesmeye.
Ah.
Şeye doksana. Alamıyorsan. Kaba koysana.
Şu elimi başıma böyle olur.
He, al kendin. Onları.
Şuraya da bir tanesi getireyim dur.
Şu koşuya bir varsan bitir de ondan sonra. Onu bir bitir diptekini. Bence yedi tane mi sekiz tane mi? Ama bir tek mi kaldı orada?
Ee, iki tane var. Bir buçuk metre fayans var Hatice.
Ben bir buçuğundan ne anlarım hani. Dur bakalım. Ali, bu aldığım şu salona yeterse, aman bura iki odaya yeterse arayla o kadar kutuda halırsın.
Ee,
Bil ki e, mutfağa gittiği kadar da balkon alacağım. Altı paket. Altı mıydı on iki paket? İki, iki, dört, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı paket demiş. on altı. on altı da şeye gider. Mutfağa gider. on altı da balkona gidecek. on altı, on altı kaç diye? Kafam durdu la. yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki diye.
otuz iki diyor Ali. on ikide şeye giderse kırk, elli tane neyini diye. Dur onu da hesaplayayım ben, kafa durdu. Kaç dediydim şimdi? otuz altı mı? otuz iki mi?
Hatice kafamı karıştırma.